Kayda da almaya başladım. Dersimize başlıyoruz çocuklar. Yine aynı şekilde ben size söz hakları vereceğim. Konuşacaksınız. Şimdi Türkçe dersinde olumlu olumsuz soru cümleleri ve ünlem cümlelerini tekrar edeceğiz bugün. Birinci bölümden başlıyorum. Size yaptıracağım, siz söyleyeceksiniz, ben yazacağım. Aşağıdaki olumlu cümleleri olumsuz cümle durumuna getiriniz demiş.
Öğretmenim
İlk cümleyi kendisi yapmış. Ödevlerimi bitirince televizyon izledim. Bu olumlu bir cümle çünkü izleme eylemini gerçekleştirmiş, izlemiş. Ama bunu olumsuz hale getirmek için tam aksini yapmamız gerekiyor. Ödevlerimi bitirince televizyon izlemedim dersek bu olumsuzdur. Çünkü izleme işini yapmamış demektir. Şimdi ikinci cümleye geçiyorum. Alyacığım neredesin? Güzelce oturur musun hayatım? Alya. Yatarak ders dinlenmez hayatım. Bana ve arkadaşlarına bu çok büyük bir saygısızlık olur.
Öğretmenim şey e, unutmuşuz da özür dilerim.
Önemli değil. Kim o?
Benim öğretmenim.
Heh, tamam süper. Sorun yok. Şimdi olumlu cümleleri olumsuz cümle haline getireceğiz.
Öğretmenim.
Sesimizi kendimiz açmayalım. Evet, ilk cümleden başlayalım.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Evet çocuklar, ben söz hakkı verdikçe konuşalım, olur mu? Yoksa çok karışıyor burası. Ben kim ne söylüyor anlamıyorum. Bugün evde elektrikler kesildi cümlesi.
Öğretmenim sen.
Sayfa yok çocuklar, çalışma yaprağı ben kendim açtım. Ekrana dikkatlice bakıyorsunuz. Kamil Arda, bugün evde elektrikler kesildi cümlesini olumsuz yapar mısın benim için?
Bugün elektrikler kesilmedi.
Ben de buraya yazayım. Bugün evde elektrikler, evet,
Kesilmedi.
kesilmedi. O iş gerçekleşmedi. O eylem gerçekleşmedi. O yüzden olumsuz oldu. Güzel. Evet Zeynep Babacan. Diğer cümleyi sen yapar mısın? Takip edin. Herkese yaptırmaya çalışacağım.
Sabah kalkınca elimi yüzümü yıkamadım.
Sabah kalkınca elimi, yüzümü ne dedik? Yıkamadım.
Yıkamadım.
Güzel. Olumsuz olması için yıkamadık. O işi yapmadık diyoruz o zaman. Evet Akay, sıradaki cümleyi sen söyler misin? Kendi sesini aç bakalım.
Parkta oy, oy, oynayan çocuklar neşe, neşeli görünmüyorlardı.
Evet. Neşeli görünmüyorlardı. Çok güzel. Ben de yazıyorum o sırada. Akay, kendi sesini kapatabilirsin. Evet, sıradaki cümleyi Duru yapsın bize. Duru'cum, sıradaki cümleyi hadi sen yap.
Yaz mevsimi çok soğuk geçti.
Hmm, şimdi burada bir şeye dikkat etmemiz lazım. Şimdi yaz mevsimi çok sıcak geçti diyor. Benim olumlu ve olumsuz cümlelerimin en önemli noktası eylemlerdi. Ben sıcağı soğuk yaparak olumlu bir cümle, olumsuz bir cümle elde edemem. Yine ne olmuş? O geçmiş oluyor değil mi? O iş yapılmış oluyor. Ben eylemimi değiştirmem lazım. O işin yapılmamış, yapılmaması, o olayın olmaması gerekiyor. Şimdi bir daha düşün bakalım. Acaba nasıl olabilir? Duru.
Em, Yaz mevsimi sıcak geçmedi.
Yaz mevsimi. Heh, süper. Yaz mevsimi çok sıcak geçmedi diyorum o zaman. Soğuk diyerek onu ben olumsuz hale getiremem. Geçti kelimesini geçmedi diye düzeltmem gerekiyor. Süper. Sesini kapatabilirsin Duru'cum. Evet Buğlemciğim. Hadi bunu da sen yap bu cümleyi. Sesini duyamıyorum Buğlemciğim. Kendi sesini açman gerekiyor. Evet. Evet Buğlem. Yüksek sesle konuş birazcık. Duyamıyoruz.
Öğretmenim bende bir sıkıntı oldu. Sesimi kapattım ama şu anda açamıyorum.
Şu an geliyor sesin bize.
Gitmiyor.
Şu an sesin bize geliyor. Cümleni okuyabilirsin.
Açtım.
Evet. Babam.
Ablam bir ablamla birlikte ödevlerimi yap.
Onun bir üstündekindeyiz Buğlemciğim. Babam akşam
Babam akşam erken uyumadı.
erkenden uyumadı. Harikasın Buğlemciğim. Aferin bir tanem. Kapatabilirsin kendi sesini. Evet Berenciğim, sıradaki cümleyi senden istiyorum.
Ablamla birlikte ödevlerimi yapmak istiyorum. İstemiyorum.
Ödevlerimi yapmak istemiyorum. Çok güzel. Olumsuz yaptık bu cümleyi. Kendi sesini kapatabilirsin bu Berenciğim. Evet, sıradaki cümleyi bize Müjde yapsın.
Evet Müjde. Annemin
Annemin elindeki çay yere dökülmedi.
çok güzel elindeki çay yere dökülmedi. Harikasın. Bu olumsuz cümleler çok güzel anlaşılmış.
Ay,
Ben onu anladım buradan. Süpersiniz. O zaman diğer bölüme geçebiliriz. Bu cüm- burada da olumsuz cümleleri olumlu hale getireceğiz. İlk örnekte bu yıl yaz tatilinde köye gitmeyeceğizi olumlu yapmak için yapılmayacak olan bir işi yapılacak şekilde göstermiş. Gitmeyeceğizi gideceğiz demiş. Bu yıl yaz tatilinde köye gideceğiz. Bu olumlu olmuş. İkinci cümleyi bana sıradakini Akay, sen daha önce yapmış mıydın bir öncekinde? Akay, sesini açar mısın?
Evet.
Diğerinde yapmış mıydın sen? O zaman yapmayan birinden alalım. Kim yapmadı? Şöyle bakıyorum. Ebrar Aktürk, evet. Evet Ebrar Aktürk, sesini açıp konuşabilirsin. Duyamıyoruz. Sesini kendin kap. Evet, şu an iyi.
öğretmenim sesimi açamadım.
Şu an açılmış hayatım.
Yarın hava, yarın hava çok nerede? Heh, yarın hava çok yağmurlu olacak.
Olacak da diyebiliriz ya da o değil kelimesini çıkararak olumlu hale de getirebiliriz bu Ebrar'cığım. Değil kelimesi çünkü cümleye olumsuzluk katıyordu. Hatırlıyor musunuz? Yok ve değil kelimesi cümlelerimize olumsuzluk anlamı katıyordu. O değil kelimesini cümleden çıkarırsak cümlemde anlamlıysa hiçbir problem yok. Yarın hava çok yağmurlu diyerek ben bunu olumlu hale getirebildim.
Öğretmenim,
Evet Edip'ciğim, hadi sen söyle bakalım sıradakini.
telefonu kıran
Bu akşam, bu akşam oradayız.
nerede? Bu akşam yemekte
Evet.
salata salata ye, yiyeceğiz.
Süpersin, yiyeceğiz diyoruz o zaman, değil mi? Olumlu hale getirdik.
Evet.
Harikasın Edip'ciğim, aferin. Evet, yapmayan biri parmağını, elini kaldırsın. Ben şöyle bir bakayım, hiç yapmayan var mı? Ebrar Kılınçkaya yapmamış mıydın? O zaman sen yap bunu hadi.
Öğretmenim,
Evet.
Ebrar Kılınçkaya yapsın. Sonra diğer yapmayanlarla devam edeceğim.
Telefonu kıran ben değilim.
Evet, bunu olumlu yapalım.
Cümlemiz şöyle olur. Değilim benim.
Telefonu kıran benim.
Benim. Benim.
Harika. Akaycığım nasıl dinliyorsun bizi? Güzel oturuyoruz. Telefonu kıran benim diyerek olumlu hale getirdik.
Dinliyorum.
Çok güzel.
Evet.
Yapmayan kaldı mı başka?
Ondan, ondan sonra benim sevdiğim bir şey var
Müjdeciğim sen yapmış mıydın?
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
ama. Öğretmenim yapmadım.
Şey, diğerlerinin sesi açık.
Çocuklar aynı anda konuşuyorsunuz ve ben anlayamıyorum. Arkadaşlarınız da anlayamıyor. Bakın ben Müjde'ye şu an bir şey sordum.
Öğretmenim Ebrar Öğretmenim.
Müjde'den cevap bekliyorum. Müjde'den cevap bekliyorum. Diğerleri lütfen kapalı. Akay bugün seni çok uyardım bu mikrofon konusunda. Lütfen hayatım. Müjdeciğim yaptın mı sen bir öncekinde?
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim? Ebrar, Ebrar Aktürk'ün Edip'inki açık.
Tamam kızım, hallettik o işi. Bak ben sana başka bir şey soruyorum. Bir öncekinde yaptın mı? Sana söz hakkı verdim mi bunda?
Evet.
Tamam o zaman. Söz hakkı vermediğim başka biri var mı?
Evet.
Öğretmenim ben yapmadım.
Tamam Serpil'cim sendeyiz.
Öğretmenim ben
Diğer kişiye de bir sonrakinde söz hakkı vereceğim. Evet Serpil.
Futbol oynamayı seviyorum.
Çok güzel. Olumsuz cümle sevmiyorum kelimesini seviyorum yaparak olumlu hale geldi.
Öğretmenim bir şey değil, bir şey daha diyebilir miyim?
Söyle.
Hani yukarıdaki örnek vardı ya, işte onda iki tane gideceğiz yazıyordu.
Evet. Göremedim bir tanem. Olabilir. Yazım hatası olabilir. Ben şu an göremedim ama. Peki yapmayan kaldı mı? Alya yaptın değil mi? Yapmadın. Evet Alya sendeyiz o zaman. Cümleyi okuyabiliyor musun? Sen telefondasın. Görebiliyor musun? Sesini açar mısın Alya? Alya sesin kapalı.
öğretmenim
Alya'cığım seni duymaya çalışıyorum.
öğretmenim denize gidecek.
Evet Alya'yı dinliyorum. Lütfen diğeri kimse. Evet Alya'cığım bir daha söyle.
Ahmet denize gitmeyecek, ay gidecekmiş.
Çok güzel. Ahmet denize girecekmiş diyoruz o zaman.
Gidecek.
Süper. Yapmayan kaldı mı? Kamil Arda'cığım yaptın mı sen?
Yaptım.
Süper o zaman.
Öğretmenim ben yapmadım.
Kim o?
E, ben
İsmin ne? Göremiyorum. Elif sen misin?
evet.
Evet Elif'ciğim o zaman bunu da sen yap hadi. Bir saniye ekran kaydı.
Marketten
Bir saniye hayatım ben düzelteyim burayı bir.
Bekleteceğim bir tanem, bir saniye. Hı.
Öğretmenim benim sesim geliyor mu?
Evet Elif. Geliyor tatlım ama şu an derste gelmesine hiç gerek yok.
Öğretmenim kapalı diyeceğiz.
Evet Elif.
Marketten ekmek almayacağım.
Onu olumlu yap bakalım marketten.
Alacağım.
Evet Elif'cim, duyamıyorum. Bir daha söyle. Marketten ekmek alacağım.
Alacağım.
Harikasın. Olumsuz cümleyi olumlu hale getirdik.
Alacağım.
Sanırım herkes yaptı. Yapmayan kalmadı. O zaman tekrar ikinci olarak söz hakkı verebilirim. Ee, ikinci söz hakkını kime verelim? Akaycığım sen söyle bakalım sıradakini. Akay, sesini açmalısın.
Bilgisayarda oyun oynayacağım.
Çok güzel. Bilgisayarda oyun oynayacağım diyerek bu cümleyi olumsuz olumsuz halden olumlu hale çevirdik.
Ya ben size bir şey diyeceğim. Bunlar ne arkadaşlar?
Peki.
Tamamdır, buradan yapalım.
Evet, seslerimizi kapatabiliriz. Ben yine bir sesler duyuyorum ama kimden geldiğini anlayamadım. Evet, sıradaki bölüme geçiyorum. Burada soru cümlesi haline getirecekmişim normal cümleleri. Hadi soru cümlesi yapalım. Ben şimdi cümleyi açıyorum. Evet. İlk cümlemiz burada Ahmet ödevlerini bitirdi. Bize bunu soru haline getirmemizi istiyor. Ahmet ödevlerini bitirmiş ama bilmeyen biri bunu nasıl soracak? Ahmet ödevlerini bitirdi mi diye soracak. Bilmiyor çünkü bitirmiş mi bitirmemiş mi. Cevabı da Ahmet ödevlerini bitirdi cümlesi oluyor. Şimdi size bırakıyorum. Hadi bakalım diğer cümleye. Şu an ekran kayıyor. Ona bir çözüm bulamadım. Yazmadan devam edelim çünkü çok vaktimizi alacak. Amcam bana hediye almış cümlesini ee, Zeynep Babacan bizim için soru haline getirsin. Evet Zeynep.
Amcam bana hediye almış mı?
Harikasın. Amcam bana hediye almış mı diyerek soru haline getirebiliriz. Peki Duru'dan devam ediyorum. Duru, şu cümleyi de sen yapar mısın?
Sesini duyamıyorum. Sesini açman gerekiyor önce.
Yarın okul gezisine gideceğiz mi?
Gidecek miyiz? Gideceğiz mi? Biraz anlamsız oldu değil mi? Yarın okul gezisine gidecek miyiz diye sorabiliriz. Kamil Arda, hadi bakalım sıradakini sen söyle.
Öğretmenim.
Yarın okul gezisine gideceğiz.
Onu az önce arkadaşın Duru yaptı.
Gide
Sıradaki anne.
Annem kardeşimi parka götürdü mü?
Süpersin. Sonraki Beren sen yap bakalım. Sesin kapalı. Kendin açmalısın. Evet.
Hocam dün akşam Beşiktaş maçını, iz maçını izledi mi?
İzledi mi? Süper. Buğlem sıradaki sendeyiz.
Öğretmenim ben söylesem mi?
Sana da söz hakkı vereceğim.
Öğretmenim ben söyleyeyim mi?
Biraz sabret. Sabret. Buğlem'deyiz şu an.
Ayşe elindeki kitabı okumayı okumayı bitirdi mi?
Harikasın Buğlem. Evet. Edip sen söyle hadi bunu.
Hüseyin futbol oynamayı seviyor mu?
Evet. Süper. Doğru. Sıradakindeyiz. Bunu da kim söylesin? Serpil söylesin. Serpil ikinciyi yapmadı. Sesini açmalısın Serpil.
Ceren sabah elini ve yüzünü yıkadı mı?
Harikasın. O zaman son bölümümüze geçiyoruz. Burada tamam, şimdi sana söz hakkı vereceğim.
Ben yapmadım. Ben yap.
Tamam. İkinciyi yapmayanlara söz hakkını burada veriyorum. Burada da cümleleri olumlu mu, olumsuz mu yoksa soru cümlesi mi ayırt etmeye çalışacağız. İlk cümlesi ahırdaki ineklerimiz, sesinizi kapatın lütfen. Ahırdaki ineklerimiz bugün süt vermediler. Bu bizim için olumlu mu olumsuz mu soru cümlesi mi ayırt etmek için ne yapıyorum? Bakın bazılarının sesi sürekli açık. Ben artık onların sesini kapatmaktan yoruldum. Süt vermediler. Verme işi gerçekleşmemiş. Burada bir soru yok. E işte gerçekleşmediğine göre ben buna olumsuz cümle diyorum. Eğer süt verdiler deseydi bu bizim için olumlu bir cümle olurdu. Çünkü verme işi gerçekleşmiş olur. Ama vermemiş, iş gerçekleşmemiş, olay olmamış. O yüzden olumsuz cümle. Şimdi B cümlesine geçiyorum. Evet, Ebrar Aktürk, B cümlesini okur musun?
Şöyle biraz daha büyüteyim mi sizin için? Hı. Evet, B cümlesi Ebrar. Sesini açmalısın önce. Sesin hala kapalı Ebrar'cığım. Kendin kapattığın için ben açamıyorum Ebrar. Aktürk.
Öğretmenim.
Evet, şimdi oldu Ebrar'cığım. Dinliyorum.
Geçen seneki ayakkabılarım ayağıma olmuyor.
Evet, olumlu cümle mi, olumsuz mu, soru mu?
Olumsuz.
Güzel. C cümlesine geçiyorum. C cümlesini bana ikinciyi yapmayanlardan Zeynep Babacan yapsın. Mikrofonunu açmalısın Zeynep'ciğim, duyamıyoruz.
Sana ne kadar değer verdiğimi biliyor musun? Soru.
Süper. Ç cümlesi Ebrar Kılınçkaya yapsın. Mikrofonunu açmalısın Ebrar. Diğerleri kapatıyor. Çocuklar şu mikrofonunuzu kendiniz açıp kapatmasanız bu kadar uğraşmayacağız. Ben açacağım, ben kapatacağım. Çok daha kolay olacak. Ebrar Kılınçkaya'dayız.
Bu akşam ailece kitap okuduk.
Evet Ebrar'cığım, olumlu mu olumsuz mu soru cümlesi mi?
Olumlu.
Süper. D cümlesine geçtik. İkinciyi yapmayan Kamil Arda yapmış mıydın ikinciyi?
Yapmadım.
O zaman D cümlesini senden alalım.
Bakkalda hiç yumurta kalmamış. Olumsuz.
Süper. E cümlesi Duru söylesin. İkinciyi yaptın mı Duru? Duyamıyorum, mikrofonun kapalı.
Evet.
O zaman seni geçiyorum. Müjde, ikinciyi sen yapmadın sanırım. Sen yapar mısın E cümlesini?
Öğretmenim sesimi kapatır mısınız?
Tamam, kapatalım senin sesini. Seni bulamadım.
Öğretmenim kaçıncıdayız?
Müjdeciğim takip etmelisin bizi, yoksa kaçırıyorsun dersi hayatım. D cümlesindeyiz.
Bakkalda hiç yumurta kalmamış mı?
Kalmamış. Olumlu cümle mi, olumsuz cümle mi, soru cümlesi mi Müjde?
Olumsuz.
Harikasın. Olumsuz, kalmamış. O e, yumurta kalmış olsaydı olumlu bir cümle olurdu ama kalmadığı için olumsuz bir cümle. Evet, F cümlesine geldik.
Öğretmenim zaten az önce kağıda demiş.
Çocuklar açma, açma mikrofonunu. İkinciyi yapmayan kaldıysa şöyle bir elini kaldırsın. Ben hemen bir bakayım ona.
İkinciyi yapmayan var mı? E, bakayım şöyle bir. İkinciyi Alya yapmadı. Başka yapmayan yok. Güzel. O zaman Elif de yapmamış. Alya ve Elif'e söz hakkı veriyorum. Üçüncüye geçeceğiz. Evet. E, F, E cümlesindeyiz. Alya'cığım yapar mısın E cümlesini? Mikrofonunu açman gerek Alya. Alya, mikrofonunu açman gerek.
Bu sorular hiç zor değil.
Evet. Evet, bu cümle bizim için olumlu mu, olumsuz mu yoksa soru cümlesi mi Alya?
Olumsuz.
Olumsuz, güzel, değil ve yok kelimeleri cümleye olumsuzluk anlamı katardı. F cümlesini Elif yapsın bize. Elif mikrofonunu açman gerek. Alya mikrofonunu kapat tekrar. Evet Elif.
Öğretmenim H'ydi deme H.
Hayır tatlım. Ee, evet evet F'deyiz. Pardon F'deyiz.
Kardeşimle
F. Evet. Kardeşimle
kardeşimle birlikte sal, sokakta sallandık.
salıncakta. Olumlu olumsuz soru. Hangi cümle türünde bu?
Olumsuz.
Ama sallanmışlar. Sallanma işi gerçekleşmiş. Olumlu, evet, sallanma işi gerçekleşmiş. İkinciyi yapmayan kalmadı sanırım. G cümlesiyle Beren'le devam edelim. Evet Beren.
Öğretmenim,
Beren mikrofonunu açman gerek.
öğretmenim,
Edip'cim birazdan söz hakkı vereceğim.
Benim
öğretmenim uykum geldi.
benim için bugün ne yaptığın soru cümlesi.
Benim için bugün ne yaptın soru cümlesi. Evet Edip, H cümlesini sen yap.
Öğretmenim ben demedim. Ben dedim ki uykum geldi.
Edip'cim uykun gelmesin, dersi böyle dört gözünle dinlemen lazım. O zaman Akay yapsın H cümlesini. Mikrofonunu aç Akay.
Tamam öğretmenim ben.
Bazı çocuklar neden bu kadar yaramaz soru.
Soru cümlesi güzel. I, I cümlesindeyiz. Buğlem söylesin I'yı bize.
Mikrofonunu aç Buğlemciğim.
Öğretmenim açtım mikrofonu.
Evet.
Ay, Aliye bu akşam uy, u, huysuzluk yapıyor.
Huysuzluk. Evet. Nasıl bir cümle bu? Olumlu, olumsuz soru cümlelerinden hangisi?
Olumlu.
Olumlu. Anlamına baktığımız zaman sanki böyle kötü bir şey olduğu için olumsuzmuş gibi gelebilir bize. Mesela ağlıyor, düştü gibi kelimeler. Ama o iş gerçekleştiği için bizler o cümlelere olumlu cümleler diyoruz. Peki, e, iyi cümlesindeyiz. Duru, iyi cümlesini yapar mısın?
Gelecekte hangi mesleği yapmak ister, istersin? Soru.
Harikasın. K cümlesi Zeynep Babacan. Mikrofonunu açmalısın Zeynep.
Bahçedeki kediler oradan oraya koşuşturuyordu.
Evet.
Olumlu cümle.
Olumlu, harikasın. L cümlesi Serpil yapsın. Mikrofonun.
Bilgisayarım tamire gönderdim. Olumlu.
Süper. M cümlesi Kamil Arda. Evet Kamil Arda, mikrofonunu açmalısın.
Öğretmenim hangi cümleydi?
M'deyiz Kamil'cim.
Öğretmenime hediye olarak kitap kitap alalım mı? Soru.
Süper. Son cümleyi de Alya'dan istiyorum. Mikrofonunu açarsın Alya'cığım.
Gözlüğüm cam, camları hiç temiz değil.
Evet, nasıl bir cümle bu Alya?
Olumlu. Ay olumsuz.
Olumsuz, değil ve yok kelimeleri bizim cümlelerimize olumsuzluk anlamı katıyordu. Evet, dersimiz zaten birazdan bitecek.
Öğretmenim bir şey.
Mikrofonlarınızı ben açıp sizinle birazcık sohbet edeceğim. Son yedi sekiz dakikamız kaldı. Konumuzu bitirdik. Ee, hadi hepinizi ben bir ekrana alayım.
Tamam öğretmenim.
Öğretmenim ben mikrofonumu açtım.